Ziya neler aldın sen öyle? Ne aldın öyle? Ne o?
Ben bugün Superman'in, evet, Secret Origin adında çok özel bir servete kondum.
Kıskançlıktan deliriyorum şu an.
Neden diyeceksiniz?
Ve tekti.
Çünkü bu İngilizce basım ve Türkiye'de olmayan bir eser arkadaşlar. Özellikle DC fanları buna delirecek diye düşünüyorum. Şimdi açılışını hep beraber yapalım. Hemen sizinle beraber. Hemen hızlıca <laughs>
Önemli değil, açar. Hemen bir tırnak atayım mı oraya?
Evet, çok güzel.
Kedi kadın olduğum için.
Tabii ki çok güzel.
Bak şimdi.
Wow. İşte bu ya. İnsanın kankisi Catwoman olacak abi.
Şuradan. Aynen.
Bu işler böyle. Bak.
Zaten biliyorsun Catwoman benim cosplay'imi yapıyor. Hani telif davası açacağım.
Tabii. Tabii tabii.
<laughs>
Bence acayip para kaldırırsın diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar ben bakın şu hissi ben size anlatamam ya.
Dur ben de dokunacağım bekle.
Şu tabii tabii. Yani şu his var ya.
Ay gerçekten.
Abi özel kapak yapmışlar biliyor musun?
Güzel.
Ve bir şey söyleyeyim mi? Kuşe kağıdı bu arada.
Mükemmel. Çevir çevir çevir.
Of. Çok iyi ya. Arkadaşlar bakın içeriğine. Tabii telif haklarının DC'ye ait olduğunu da söyleyelim. Sorun
Buradan da telif yemeyiz herhalde. Warner Bros'un telif atacağı bir şey yok şu an.
yok. Ve Lex Luthor'ın çocukluğunu da görüyoruz arkadaşlar. Normalde DC çizgi romanlarında çok fazla görmeyiz. Bakın Lex Luthor'ın çocukluğu.
Ha, sen de biliyorsun baya baya baya. Sadece figürde kalmamışız efendim.
Biz de deriniz ya. Sadece biz de deriniz yani. Ama bakın
Ay çok güzel.
bu hikaye arkadaşlar benim anladığım kadarıyla Superman'in Clark Kent'in yani çocukluğuna iniyor ve Lex Luthor'la çocukluktan beri arkadaş olduğu gerçeğini biz burada görüyoruz. Benim anladığım kadarıyla bu hikayeden ben onu çıkardım. Ve tabii ki Clark Kent kimliği değil, Superman'in gelmiş olduğu Krypton gezegenindeki gerçek anne ve babasını da biz burada görmüş oluyoruz. Bakın çizimler muhteşem.
Kurtulmak
Ben bayıldım.
sistemden çık, yani çalışış sistemden
Keşke bu tarz orijinal içerikleri Türkçe olarak da görmüş olsak. Acaba buradan yayın evlerine de bir <laughs> selam çakalım mı zaten?
İstiyoruz.
İstiyoruz. Çok güzel. Hele şu koku var ya, şu basım kokusuna ben hastayımdır. Şu kokuyu ben size anlatamam. Şu kapağın tasarımını anlatamam.
O köpük sesi var ya, o köpük sesi anlayamazsın.
Yaşayan bilir. Muhteşem. Ben bayıldım. Vallahi bilmiyorum, ben bununla yatarım herhalde ya.
<laughs> Hayırlı olsun, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Yeme de yanında yat bir çizgi roman.
Koleksiyonuna da hayırlı olsun. Ben de çok beğendim. Hatta sordu bana, iki seçenek arasında kalmıştı.
Evet.
Benim gözüme bu hoş geldi.
Birisi Wonder Woman'dı, birisi buydu ve ben hiç pişman değilim.
Six pack'leri seçtik efendim. <laughs>
<laughs> Tabii ki Saadetçim, aşk olsun. <laughs>